Kidibo TV, Kidibo TV.
Bir zamanlar Güneş Ormanı'nda çeşit çeşit hayvan uyum içinde yaşardı. Bu ormanda herkesin birbirine yardımı dokunurdu. Ancak bir sabah ormanın neşeli arılarından biri olan Pıtırcık kovanına döndüğünde çok şaşırdı. Kovanın bal depoları bomboştu. Pıtırcık hemen arkadaşlarına haber verdi. Ormandaki diğer hayvanlar bu duruma üzüldüler ve Pıtırcık'a yardım etmeye karar verdiler. Aralarından en akıllı ve cesur olan Sincap Çıt Çıt, "Endişelenme Pıtırcık, hep birlikte balını bulacağız," dedi. Çıt Çıt ve diğer hayvanlar hemen ipuçlarını aramaya koyuldu. İlk olarak kovanın etrafındaki izleri kontrol ettiler. Çıt Çıt yerde büyük pençe izleri fark etti. "Bu izler ayıya ait olabilir," diye düşündü. Hep birlikte izleri takip ettiler. Ayı dostları Boz, göl kenarında bir ağacın gölgesinde oturuyordu. "Boz, bal kovandan sen mi aldın?" diye sordu Pıtırcık. Ayı Boz üzgün bir şekilde başını salladı. "Hayır, ben almadım ama dün gece birileri kovanın yakınında sesler çıkarıyordu. Ormandaki derin patikadan aşağıya doğru gittiklerini gördüm." Çıt Çıt ve Pıtırcık diğer hayvanlarla birlikte patikayı takip ettiler. Yol boyunca farklı izler buldular. Sonunda küçük bir mağaraya vardılar. Mağaranın içinde tilki Kurnaz elinde bal dolu bir kavanozla oturuyordu. Hayvanlar tilkiye bakarak, "Neden başkasının balını aldın?" diye sordular. Kurnaz utangaç bir şekilde başını öne eğdi. "Balım kalmamıştı ve kovandan biraz bal almak kolay bir çözüm gibi göründü. Ama şimdi yanlış yaptığımı anlıyorum," dedi. Pıtırcık arkadaşlarına dönerek bir öneride bulundu. "Kurnaz balı geri koymalı ve birlikte çalışarak balı yeniden biriktirmeliyiz. Ama bu sefer her şeyi paylaşarak yapalım, böylece hepimiz mutlu oluruz," dedi. Kurnaz hatasını anlamıştı ve hemen Pıtırcık ile birlikte kovanın içindeki boş yerlere yeni çiçeklerden bal yapmak için çalışmaya başladı. Çıt Çıt ormanın en tatlı kokulu çiçeklerini bulup getirdi. Bozayı ise dallardan yaprakları temizleyerek kovanın etrafını düzenledi. Kısa bir süre sonra kovan bal kokmaya başladı. Pıtırcık Kurnaz'ın çabalarını görünce gülümsedi. "Artık herkes elinden geleni yaptı ve bu bal hepimizin emeği oldu," diye düşündü. O gün hayvanlar kovanın etrafında oturup birlikte vakit geçirirken Pıtırcık arkadaşlarıyla dost olmanın ve paylaşmanın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladı. O günden sonra Güneş Ormanı sadece mutlu bir yer olmakla kalmadı, aynı zamanda yardımlaşmanın en güzel örneğini yaşatan bir yuva haline geldi.